Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuza Lüleburgaz'dan başladık. Şu anda bizim Sevil'in abisinin oradan geliyor. Kahvaltılarını yaptılar. Şu anda eve gidiyor. Evde o kadar iş bekliyor bizi. Bir sürü. Bugün de elektrik suya gittik ama bugün de elektrik suyu halledemedik. Elektrik suyu nasıl halledemedik? Çünkü ev sahibinin babası öldüğünden dolayı e, mirasçılarına birine abone olacakmış toplanıp. Ondan sonra bizim üstümüze vereceklermiş. O yüzden yapamadık. Olsun, sağlık olsun. Aradık ev sahibini. O da Sevil'in hemen nereye gitmiş? Gelecek. İnşallah geldiğinde işimizi halledeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda evimizin yolundayız. Şu anda eve doğru gidiyor. Ailecek. Sevil temizlik yapacak. Ben de işte kıvır zıvır kırık çıkık o işler yapacağım. Bakalım. Allah sonumuzu hayır getire. İnşallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Evet.
Biz de bugün kalktık, kahvaltımızı yaptık, evimize gidiyoruz. İnşallah bugün temizliklerin bir ucundan başlayacak.
Evet.
Allah'ım sonumuza hayır getirsin. Bir sürü de dua etmişsiniz hepinizden. Allah razı olsun dileklerinizden, dualarınızdan. Çok seviyorum vallahi. Buradan bildirmek istedim. Siz bizi görüp tanıyorsunuz ama biz sizi görüp tanıyamıyoruz.
Evet arkadaşlar. Gerçekten e, yorumlarda bayağı dualar edildi. Bayağı destek verdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten minnettarız. Bakalım işte. Bizim e, <laughs> ekip de burada.
Oğulları gezdik bu arada.
E, bir tanesi yazmış. İşte millet şehirden köye gidiyor diye de. Arkadaşım köyde bir şey yok diye. Bak ben o kadar açıklama yaptım ki. Ondan sonra bir tanesi yazmış. E, Kemal Bey'in e, şiirsi yok, ne yok, mesleği yok. O nasıl orada iş yap. Kardeşim sen benim videolarımı izledin mi ki ya? Allah'ını seversen videoları bir izle baştan başa. Sen benim e, mesleğimin olduğunu da göreceksin. Olmadığını da göreceksin. Sen sadece daha videoyu izlemeden yorum yapmaya kalkıyorsun. Bence çok gülünç duruma düşüyorsun. O yüzden videoları bir izle. Anladın mı? Yarın benim mesleğimin olup olmadığında şu işlerimi bitireyim, evimin işini. Ondan sonra ben sana mesleğe göstereceğim nasıl bir mesleğim olduğunu. Evet.
Mesleği olmasa nasıl geçiniyor?
Yani benim mesleğim olmasa, şeyim olmasa ben buraya niye geldim de? Bir de diyorlar ki şehirden diyorlar köye doğru, köye, ha, şehirden köye giderler. Siz de köyden şehre mi geliyorsunuz diyorlar da. Köyde bir şey yok kardeşim. Köye gidenin cebi dolu olması lazım. Ondan sonra beş altı milyar aylık gelir olması lazım. Şöyle Almancı, Almancı, emekli memekli olman lazım. Bizde de o olmadığına göre bizim çalışmamız lazım. Çalışmak için de iş lazım. İş de köyde olmadığından dolayı Öyle. Bundan dolayı burası bizim için gayet iyi arkadaşlar. Daha bak şu an. Evet. Evet arkadaşlar. Aydos apartmanımıza geldik. Şu üçüncü kat camı açık olan yer bizim. Evet. Girin. Açın bakalım. Enes ne yaptın oğlum?
Selam öğlen ablalarım, babam kanalına hoş geldiniz.
Artık Burgaz'dan bir şey diyecek. Evet arkadaşlar bir de okulları falan gezdik. Bunların okullarını falan gittik. İşte şu işleri hallettik mi direktman nakilimizi aldırtacağız inşallah. Hadi bakalım geç. Bırak. Bırak bırak. Allah ya bismillah. Hadi bakalım. Evet.
Evim ev güzel, evim ev gibi güzel yok diye.
Evet arkadaşlar evimize geldik ama evde var var orada bir şey koltuğun üstünde var. Evet arkadaşlar eve geldik ama
Dolaplarda olsa.
tek çatılı oldu ya.
Evet.
Evimize geldik ama ev biraz kalabalık. Bugün temizlenip düzene sokulmaya çalışacak. Düzene soktuğumuz kadar olacağız. Evet. Bugün Allah.
Ah o yatağına ne bak ya.
Ee, diyorum akşam ben burada yattım arkadaşlar. Ee, Sevilgil de abisi orada yattılar. Bakalım arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır getire. Ya getirir inşallah. Bu saatten sonra artık bu kadar olduktan sonra kurban olduğum Allah'ım inşallah olacak bir şeyler.
Bir baş, beş dakika sonra halanı başlamışsın.
Evet arkadaşlar videomuzun sonlandırım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun abilerim, ablalarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Bugün evimizde ilk kahvaltımız. Vallahi kaynattık bakalım küçük tüpüne. Küçük tüpüne akşam Hasibegil'den küçük tüp getirdim benim yeğenimden. Abimin kızının oradan. Ee, çünkü niye derseniz burada doğalgaz yok. Yarın inşallah açılacak. Bakalım yarın ev sahibi, yarın ev sahibi gelecek.
Yarın gelecekler.
Yarın burayı halledeceğiz inşallah Allah kısmet ederse. Suyla elektriğimiz var ama doğalgazı açtıramadık daha. Bunlar da açtıramadık da biz kendimiz açtık. Öyle.
Attım akşam biraz şeker.
Ne yedi?
İlk kahvaltımızı yapıyor arkadaşlar.
Evet. Bulduğumuzun annem.
Bulduğumuzdan.
Selam abilerim, ablalarım.
Anne baba şek şey. Ha şu.
Ben de şey istiyorum de. İnşallah ya bugün mutfağımıza iyileştirecek arkadaşlar. Mutfağımız kaldı.
Şeker mi?
Bir toz şeker getir bana.
Önemli olan mutfak. Mutfağı da iyileştirelim. Öbür taraflar nasıl olsa olur.
Evet.
Bugün mutfağı iyileştirecekmiş değil mi?
Babamla.
Evet, baban da yardım edecek.
Babayın bir sürü işi var.
Böyle.
Evet.
Şimdi.
Babam bugün doktora gidecek. Topuk dikenine yine yazdıracak.
Evet.
Ondan sonra elektrik, elektriğe gideceğim.
Al ben de.
Elektrik şeysini alacağım. Anladın mı? Bugün babayım var ya, pek duramadım.
İyi canım, sen git usul usul yaparsın öyle.
Kamberine gider kamberine gider bana.
Yapamadıklarımızı da
Babam yapacak.
Evet.
evet, baban yapar. Verir mi Enes Kamber, bu zeytinliymiş.
Açma zeytinli. Eğer yersen. Neresi? Kamber.
Al tadına bak oğlum. Hı.
Valla.
Hadi bakalım.
Arif Osman birbirlerini yiyor arkadaş.
Evet, Arif ablama da buradan selam olsun. Çok özledim bacımı. Rabia'mı, ablamı.
Hı hı.
Vallahi bak.
Ya dur bakalım ya.
Olsun, olsun yine de Arif ablam.
Daha bismillah dedik.
Arif ablamla Arif ablamla yedi yirmi dört saat beraberdik.
Daha bugün bir, yarın iki.
O gelmezse ben gidiyordum.
Tamam da yani dur bakalım bir şöyle bir on günlüğe gelsin de öyle ondan sonra. Daha dur bakalım. Daha dün geldin koydan.
Hı.
Ne?
Anca dün geldin diye mi özlenilir?
Ne ya?
Allah Allah. Sevdiğin insan her zaman özlenilir. Her saniye.
Hadi ya.
<laughs> Rabişim çok şey duygulu yazmış. Ona üzüldüm acık. Çok kötü oldum teyze diye yazmış.
Tüh.
Vallahi ben de o öyle değil zaten ben de kötü oldum.
Kötü halinde bu. Kötü olmuş Meyra. Sorma gitsin.
Hmm.
Geldim evde yatıyor öyle yerlerde. Ne oldu dediydim Rabia bana şey yazmış da kötü oldum diye.
İşte böyle dalga geçer arkadaşlar benimle Kemal.
Ya.
Açığımı vermem lazım. İşte açık vermemek lazım ama açık veriyor.
Verme o zaman.
Bu Ali.
Bugün iyi yap.
Üzerinde bir düzelseydi.
Ama krem çaldım ya, elmas yengesinin verdiği o biraz şey etti.
Var daha.
Yok duruyor.
Duruyor canım da ama yumuşattı gambe.
Duruyor da abi. Öyle bir hafta sen evden çıkma Gamber. Evden çıkma. O kendi kendine düzelir.
Zaten bura nemli ki evden çıksa ne çıkmasa ne.
Geri kendi kendine düzelir o. Tamam mı?
Bugün yine bir sürü işimiz var arkadaşlar. Valla ev temizlemesi, elektriğe gideceğim, doktora gideceğim. Topuk dikeni için. Bir an önce işlerimizi bitirip işimize gücümüze başlayacağız inşallah Allah kısmet ederse. Dün bizim halanın oğlu aradı. Gel bizde çalış diye. İnşallah hemen işlerimi bitirip onların yanında işimize başlayacağız. İşimiz falan hazır. Bir tanesi de diyor mu o mesleği mesleğin var mı diye izlesin de görsün.
He.
Videoları tek tek izleniyor.
O herhalde izlemeden söylemiş.
Hmm.
Kemal şimdiye kadar köyde değil, çünkü iki senedir köyde Kemal, o da şeyden dolayı.
Çok acı ya. Pandemiden.
He.
Arkadaşlar bütün yorumlardan dolayı gerçekten diyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Yorumlardan, beğeni yapanlardan, destek verenlerden. Vallahi diyorum acayip şey ettim. Bilmem yani baktım yani bayağı dün bayağı bir yorumunuz geldi.
Hı, çok güzel.
Hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten hepsi de olumlu. Hepsi böyle yani kırıcı değil yani.
Hı hı.
Hiç, hiç kırıcı görmüyorum artık. Gerçekten yani kırıcı bir mesajımız yok. Çok şükür. O kırıcı yapanların hepsini temizledik Allah'ın izniyle. Kimse kalmadı. O grupları falan hepsini sildik. Allah'ın izniyle kendi grupları kendilerine kursunlar. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Bize grupçu değil, insancı lazım. Bize yüreği temiz insanlar lazım. Bize sahtekar, üçkağıtçı olanlar değil, insan gibi insan lazım. Yani dostluk lazım yani. Tutup da bir sana yarın ötekine demesine gerek yok. Zaten herkes şu anda e, yerinde ve ne diyeyim, ne derler ya ona? Herkes hak ettiği yerde yani şu anda. Öyle diyor. Herkes hak ettiği yerde. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. Hepinize gerçekten ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun abilerim, ablalarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Destek önemli, abone olmayandan Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper bekliyoruz. Babamın kanalında.